Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatlerini izah edebilir misiniz? Sünnetlere riayet edilmediği takdirde Peygamberimiz bize şefaat etmeyecek mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati, şefaati kübra, her gün biz onu diliyoruz. Ezanları, kâmetleri müteakip, vaka Hanifi mezhebinde kâmetten sonra dua yok. Müteakip, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini diliyoruz. Cenab-ı Hak şefaati kübrasına mazhar etsin. Sahih hadislerde gördüğümüz husus şudur bu mevzuda. Buyuruyorlar ki her peygamberin ümmetine verdiği, vereceği bir şey vardır. Ben ümmetim için vereceğim şeyi ahireti iddihar ettim, oraya bıraktım. O şefaattir. Şefaati ehlil kebaire min ümmeti buyurur. Ümmetimden günahı kebair işleyenlere şefaat edeceğim. Günahı kebair işleyenlere şefaat edecek. Zira sagair işleyenler Allah yaptıkları ibadetle affedeceğine dair hadis-i şerifler var ve Kur'an'da bir ayetin işareti var. Cenab-ı Hak sagair ve kebair bütün seyyiatımızı af ve mağfiret buyursun. Ama günah-ı kebairle gitmiş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığı devam eden bir insan, mahkeme-i kübrada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şefaat edecektir. Şefaat, Allah onu cehenneme koymasına karşılık o insanın elinden tutup cennete götürmesi değildir. Belki nazı, niyazı, sözü, edası Allah indinde makbul olan Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti Muhammed'in affını dileyecek ve Cenab-ı Hak da bu dileği kabul buyuracaktır. Biz Kur'an-ı Kerim mevzuunda, Kur'an-ı Kerim emaneti mevzuunda biliyorsunuz Kur'an bütün müminlerin pratik hayatlarının ifadesidir. Sahih hadislerde Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i esas ümmeti Muhammed'e veya bütün ümmetlere soracak, muktezasıyla amel ettiniz mi? Bu ağır istek karşısında Hazreti Adem'e, Hazreti Nuh'a sırasıyla Hazreti Musa'ya, Hazreti Mesih'e kadar herkes müracaat edecek. Herkes o günün dehşetinden şefaat edemeyeceklerini anlatacaklar. Bu büyük peygamberler dahi hepsi birer bahane ile bu ağır yükü üzerlerinden atacaklar. Hiçbir zaman nefsini düşünmeyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iş intikal edince sahih hadisler anlatıyor, başını yere koyacak ve ümmetini dileyecek, dua dua yalvaracak. O zaman hadiste şu var, kendisine kum işfa tüşeffa denecek. Başını kaldır, şefaat dile, şefaatin kabuldür senin denecek. O şu kadar affedildi, yine başını koyup ısrar edecek, ısrar edecek, ısrar edecek. Son limite kadar. Ümmeti Muhammed'in affı için Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşettiği şefaat hakkını kullanacak.
Ve bu şefaat uzmanın gölgesi altında gerçekten Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmuş, sülehâ-i ümmet, evliya-i amilin, ulema-i amilin, onlar da pek çok kimselere inşallah şefaat edecekler. Cenab-ı Hak onların duaları yalvarıp yakarmalarıyla da pek çok kimse inşallah Teala günahlarını bağışlayıp cennete koyacaktır. Halk arasında bir şey vardır, bir tabir vardır. Kelamın ince ölçüleri içinde meseleyi ele almamak lazım. Şöyle derler: Tanrı bahane tanrısıdır. Tanrı Allah'ın karşılığı değildir, ilahın karşılığıdır. Ama halk öteden beri söyler bunu Anadolu'da. Bahane tanrısı derler. Affetmek için bir bahane arar ve affeder. Kulum seni şundan dolayı affettim der de şaşar kalırsın. Bir gün bir zalim karşısında için kükreyerek La ilahe illallah demişindir. İşte bundan dolayı seni affettim deyiverir. Resul-i Ekrem'in şefaati, evliyanın şefaati, ulema-i amilinin şefaati, şühedanın şefaati işte böyle olacaktır. Cenab-ı Hak şefaati Nebiye bizleri mazhar etsin. Sonra Kur'an-ı Kerim bize öyle öğretiyor, diyor ki şöyle deyin: Rabbena hab lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayun vec'alna lil muttakine imama. Bizi müttakilere imam kıl. Aynı zamanda bize salah lütfeylesin, başkalarına şefaat etme, elinden tutma imkanını da bahşeylesin.